Herkese merhaba, ben Dilara Yıldız. Yalova Üniversitesi Safran Yerleşkesi Peyzaj ve Süs Bitkileri Yetiştiriciliği 2. sınıf öğrencisiyim. Okulumuzda uygulamalı ve teorik olarak dersler işlemekteyiz. Uygulamalı derslerimizi okulumuzun arka bahçesinde bulunan serada yürütüyoruz. Teorik derslerimizi ise genelde 1. sınıf ağırlıklı görüyoruz. Bu bölümü seçmemdeki en büyük etken Yalova'da peyzajın şehri, peyzajın göbeği olarak bilinmesinden kaynaklı. Sadece okulla yetinmiyoruz. Yalova'da çok fazla sera, süs bitkisi ve kesme çiçek yetiştiriciliği olduğu için ben bu bölümü tercih ettim. Okulumuzu bitirdikten sonra dilerseniz DGS sınavıyla, dikey geçiş sınavıyla peyzaj mimarlığı, kentsel tasarım mimarlığı gibi bölümlere de geçiş sağlayabiliyorsunuz. Okuldan mezun olduğumuzda peyzaj teknikeri unvanına sahip oluyoruz. Bu ünvanla dilerseniz belediye bünyelerinde, park bahçelerde, özel seralarda, devlet bünyesine bağlı olan seralarda fide yetiştiriciliğinde iş imkanlarına sahip oluyorsunuz. Bunların hiçbirini yapmak istemezseniz dilerseniz kendi işinizi çok büyük bir olanakla kurabiliyorsunuz. Okuldan çıktığınızda çok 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 donanımlı oluyorsunuz. Hocalarımız tarafından çok yeterli düzeyde eğitim alıyoruz. Bölümümüzdeki en sevdiğim etkenlerden birisi de okuldaki hocalarımızla bağımız hiç kopmuyor. Dilediğiniz her zaman iş imkanında her türlü yararlanabiliyorsunuz. Şimdiden bölümü tercih edecek arkadaşlara hoş geldiniz diliyorum ve başarılar diliyorum.